Merhabalar sevgili akrep burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şubat ayı burç yorumlarınızı yapacağız bu videoda. Öncelikle Şubat ayında mesele şu. Karşınızda bir şey var. Azize ve denge kartıyla çıkıyor. Yani ikisi de böyle <laughs> nasıl desem, ya siz tılsım şövalyesi ve kılıç kraliçesiyle çıkıyorsunuz ve o şeye bakıyorsunuz. Onlar da karşılarına bakıyor. Yani hiç size pas vermiyor şeklinde düşünün. Bence Azize kartındaki bir kişi burada da anlatacağım. Şimdi geliyor, yükleniyor. <laughs> Şimdi sevgili akrepler, önce karşı tarafla başlayacağım. Karşı taraf Azize kartıyla böyle sakin, tamam mı? Hiç pas vermeyen, aynı bu karttaki gibi donuk bir kişi var karşınızda. Bu bir iş falan da olabilir yani. Çok böyle işte toprağa bir şey ekersiniz ekersiniz ama yani tam hani Azize kart, bolluk, bereket falan filan var ama ya şu an hiç o vibe'ı almıyorum. Yani sanki ekmişsiniz ekmişsiniz ama hiçbir şey çıkmamış ortaya. Yani siz 10 tane meyve vermesini beklerken ağacın bir tane falan meyve vermiş gibi bir vibe alıyorum bu Azize kartından şu an. Aynen öyle. Yani karşınızdaki kişiye bir sürü şey vermişsiniz ama çok da bir şey görmemişsiniz bu kişiden. Çünkü o karşıda birine bakıyor. Yani kafayı o birine takmış. Yani bir şeye takmış o kafayı. Okey. Denge kartıyla da bu kişiyle böyle çok dengesiz diyebileceğim bir ilişkiniz var. Yani denge kartının <laughs> aynı zamanda dengesiz bir kart olduğu da söyleniyor. Ben bu sefer dengesiz tarafını kullanmak istiyorum. Çok dengesiz bir ilişkisi varmış sizinle. Karşı tarafa odaklı, sizinle de bir ilişkisi var ama bunu bir ilişki olarak almayın. Yani bu bir arkadaşınız bile olabilir yani. Bu anneniz bile olabilir. Hadi anne üzerinden gidelim madem. Diyelim bu anneniz. Anneniz diğer kardeşinize daha çok ilgileniyor. Sizinle daha az ilgileniyor. <laughs> Hadi bakalım kardeş kavgası falan. Sizinle de bir ilişki kurmaya çalışıyor ama dengeli, ama çok dengesiz bir denge yani. Saçma sapan bir hal diyelim. Siz bu zamana kadar sabretmişsiniz.
Bu kişiye tılsım şövalyesiyle sabretmişsiniz ve kılıç kraliçesiyle de hani olabildiğince mantıklı yaklaşmaya çalışmışsınız. Duygusal davranmamaya çalışmışsınız. Hakim olmuşsunuz her şeye. Öfkeye bilmem ne. Hep zihinsel yaklaşmışsınız. Meseleyi çözmeye çalışmışsınız. Sabretmişsiniz. Ama şeytan kartıyla, şeytan kartı Oğlak Burcu'nun kartı bu arada. Ve şeytan kartıyla sevgili arkadaşlar, sevgili akrepler, artık patlatıyorsunuz. Çünkü araba kartı da çıkmış ya yanında. Tüm bu saçma sapan bu dengeyi sanki patlatıyorsunuz. Yani başlarım <laughs> böyle ilişkinin içine falan deyip patlatıyorsunuz ve değnek kralıyla artık karşı tarafa karşı böyle daha hani daha zihinsel değil de daha şey böyle hani dik dik kafalı diyebilirim. Yani dikine böyle konuşuyorsunuz. Yani o canınızı sıkıyor, siz de canınızı sıkıyorsunuz. Pas vermiyor mu? Pas vermiyorsunuz falan. Sabretme falan yok artık. Ve aynı zamanda kendi ayaklarınızın da üstünde durduğunuzu görüyorum. Yani artık böyle biraz daha hani sizin şeyiniz de değişiyor. Karakteriniz de değişiyor. Artık bir şövalye olmak istemiyorsunuz sanki. Yani ben artık savaşmak istemiyorum. Ben çözüm üretmek istemiyorum. Sabretmek istemiyorum. Ben artık kardeş, benim yerim bu. Değnek şövalyesinden aldığım vibe bu. Benim yerim bu. Ben buradayım. Ben buralıyım. Burası benim yerim. Ve ben bu yerde kendimi iyi hissediyorum. Ben mutluyum. Tamam. Üzüm bağım, kuşum. Ben tek başıma mutluyum. Beni biz canımı sıkma bak, ilişki kuramadığım Azize. Canımı sıkma. Yerim bu ilişkiyi diyorsunuz kısaca yani. Gerçekten çok sinirlendim şu an. <laughs> Evet, yani şeytan kartıyla ilişkiyi patlatıyorsunuz. Bu annenizle ilişkiniz bile olabilir. Anne üzerinden gitmiştik. Hadi anne diyelim. Anneyle ilişkiyi patlatıyorsunuz ve diyorsunuz ki git kardeşimle ilgilen. Ben iyiyim canım böyle. Uğraşmayacağım senin meselelerinle, git kendini hallet. Git ne hali varsa gör falan <laughs> şeklinde böyle bir yükselme görüyorum.
Artık eskisi gibi sabretmiyorsunuz sanki akrepler. Hayırlısı olsun. Yorumunuz bu kadardı sevgili akrepler. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, benimle iletişime geçmek isterseniz de açıklama kısmında yer alan linklerden benimle iletişime geçebilirsiniz. Ya da direkt kanala bastığınızda böyle bağlantılar kısmı var. Oradan da ulaşabiliyorsunuz. Linkleri oraya koydum. Direkt daha kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz oradan bana. Evet, yorumunuz bu kadardı. Hoşça kalın.